Değerli dinleyenlerimiz, değerli takipçilerimiz, CRI Türk'te manşete hoş geldiniz. Bugün konuşacağımız konu biliyorsunuz heyetler Türkiye'de. Finlandiya ve İsveç heyetleri ile temaslar devam ediyor. Türkiye'nin veto kartını kaldırmaya çalışıyor bu iki ülke. Bu meseleyi bugün ele almaya çalışacağız. Yine Asya'da da önemli gelişmeler var. Vakit el verdiği ölçüde Biden'ın Asya turunun, ABD Başkanı Biden'ın Asya turunun sonuçlarına da bakmaya çalışacağız. Tabii Çin Halk Cumhuriyeti'nin de Asya Pasifik'te geliştirmiş olduğu diplomatik ilişkiler ve bir Asya turu da söz konusu Çin Dışişleri Bakanı'nın. Bu konulara da değinmeye çalışacağız. Gazeteci yazar Mehmet Ali Güller hattımızda. Sayın Güller merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Şimdi bu heyet meselesi tabii biliyorsunuz önce Cumhurbaşkanı Erdoğan hiç zahmet etmesinler, gelmesinler diye bu konu biraz öyleydi. Hani biz de dolayısıyla veto kartını Türkiye çok sert çekti şeklinde de yorumlayanlar olmuştu. Anlamaya çalışıyorduk. Acaba bazı esnemeler, esneklikler olacak mı? Görüyoruz ki yavaş yavaş bir takım esnemeler var. En azından heyetler geldi, görüşmeler sürüyor. Bir pazarlık yapıldığı da anlaşılıyor. İlk tur görüşmelerden diyelim, Ankara'daki külliyede yapılan görüşmelerden sizin alabildiğiniz kadarıyla bir uzlaşma mı var yoksa hala böyle çetin bir pazarlık mı yürüyor? Eğer yürüyorsa ne gibi bir pazarlık yapılıyor? Bir de bunu biraz açmanızı isteyeceğim sizden. Çünkü bir taraftan da eş anlı olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'nin kuzeyine yeni bir hat açabileceği, yani YPG'ye karşı, YPG terör örgütüne karşı bir noktadan daha bir operasyonu başlatabileceği yönünde de bir takım işaretler var. Bunları hepsini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Senin de ifade ettiğin gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hiç zahmet etmesinler, gelmesinler demesine üstünden birkaç gün geçtikten sonra İsveç ve Finlandiya heyeti Türkiye'ye geldi. Dün de söylediğimiz gibi hem de sarayda ağırlandılar. Müzakereler sarayda yapıldı. İsveç ve Finlandiya Dışişleri Müsteşarlarının başkanlık yaptığı heyetlere Türkiye'de de Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın ile Dışişleri Bakan Yardımcısı Sedat Önal başkanlığında bir heyet karşı karşıya gelmiş oldular. Dünkü yayınımız sırasında hala toplantı sürüyordu. Bu nedenle içeriğine dair dinleyicilerimizle bir şey paylaşma imkanımız olamadı. 5 saat sürdü toplantı. 5 saatin sonrasında Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın yaptığı açıklamalar var. O açıklamalardan Çıkan özet sonuç şu, yani bir ilerleme var. Her ne kadar Türkiye'nin güvenlik endişeleri böyle ilk toplantıda giderilmiş değilse de bu konuda bir karşılıklı adım atıldığına dair, bir müzakerenin sürdüğüne dair yapılmış açıklamalar var. Her ne kadar bir müzakere metni çıkmadıysa da şimdi heyetlerin kendi başkentlerine dönüp Stockholm'e ve Helsinki'ye Türkiye'nin istediklerini kendi liderleriyle görüşüp her iki ülkenin hükümetlerinin bu konuda bir karar vermelerini beklediği bir sürece girmiş olduk. Dolayısıyla bir bekleme durumu var şu anda. Böylelikle müzakerenin ilk ayağı tamamlanmış oldu. Şimdi İbrahim Kalın'ın mesajlarında öne çıkanları dinleyicilerimizle paylaşırsak bir kere şu önemli. Yani Türkiye'nin güvenlik kaygıları somut adımlarla belli takvim çerçevesinde karşılanmadığı takdirde süreç ilerlemeyecek diyor İbrahim Kalın. Bunu da muhataplarımıza çok açık, seçik ve net bir şekilde ifade ettik diyor.
Hı hı.
Muhataplarının notlarını aldıklarını, raporlarını kendi liderlerine bildireceğini, önümüzdeki günlerde de bu taleplere bir cevap vereceklerini ve o süreci şimdilik beklemeye başladıklarını söylüyor. Burada tabii beni mesela rahatsız eden bir ifadesi şu oldu İbrahim Kalın'ın. <clears throat> Yani Amerika'nın yaptığı hatayı Amerika bir hata yapıyor diye Avrupa'nın da bu hatayı yapmaması gerekiyor diye bir cümlesi var. Hangi konuda o? Yani PKK terör örgütünün PYD ve YPG'nin birbirinden farklı olmadığını biz İsveç ve Finlandiya heyetlerine anlattık diyor. Yani Amerika bu hatayı yapıyor diye Avrupa'nın da bu hatayı yapmaması gerekiyor. Bu hatayı
Yani şöyle bir şey mi? Amerika tamam yapıyor. Hadi bir şey de diyemiyoruz. Yapabilir ama bari siz yapmayın.
işte biraz o anlama gelmiş oluyor.
Biraz daha amiyane tabirle.
Bu da tabii diplomasinin, müzakerenin ruhuna da aykırı bir şey. Tam tersine siz bunu muhatabınıza ya o hatayı yapıyor ama sen yapma dediğin zaman o yapıyorsa benim de hakkım doğar. Karşı tarafa böyle bir koz vermiş oluyorsunuz. Halbuki muhatabınıza Amerika'nın bu hatasını da sizin yapabileceğiniz bu hatayı da reddediyoruz diyerek masada durması lazım. Bir tarafın yaptığını kabul görüntüsü, ikinci tarafında o hatayı tırnak içindeki bu hata değil aslında, uluslararası suç aynı <laughs> zamanda netice itibariyle güvenlik ittifakı içindeki müttefiklik ruhuna da aykırı bir durum. Bunu sadece bir hata diye geçiştirmek de çok mümkün değil. Dolayısıyla Kalın'ın bu sözlerinin de yani bende ciddi rahatsızlık yarattığının da altını çizmiş olayım. Bu şu bakımdan önemli. Hep konuştuk burada seninle. Burada esas mesele İsveç ve Finlandiya'nın teröre desteği değil, Amerika'nın teröre desteği.
Hı hı.
Yani Amerika teröre destek verdiği için İsveç gibi, Finlandiya gibi ülkeler bu teröre destek verebiliyorlar. Amerika destek vermiyor olsa bu ülkeler de vermeyecekler. Dolayısıyla Türkiye yakaladığı bu fırsatı, bu veto kartını kullanma fırsatını İsveç ve Finlandiya'nın teröre desteğini kesmekten çok Amerika'nın teröre desteğini kesmeye endekslemesi ve Amerika'ya demesi lazım ki sen terörü desteklediğin müddetçe ben senin isteğin doğrultusunda NATO'nun genişlemesini kabul etmeyecek ve İsveç ile Finlandiya'yı NATO üyeliğine kabul etmeyeceğim demesi lazım. Yani burada pazarlığı Amerika ile yapması lazım ama ne yazık ki AKP hükümeti bunu yapmıyor. Hatta Amerika'da bunu gördüğü için en başından hani böyle bir olasılık olur ve sıkışıklık yaşarım diyerek ilk günden itibaren bütün Amerikalı yetkililer, Dışişleri sözcülerinden tutun Beyaz Saray sözcülerine kadar bu meselenin Amerika ile ilgisi yok. Bu mesele Türkiye ile İsveç ve Finlandiya arasında diyerek topu kendi sahalarından uzak tutmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla aslında Beyaz Saray ve Dışişleri sözcülerinin bu ifadeleri bile Türkiye'nin bu veto kartını hangi alanda kullanması gerektiğini göstermesi bakımından önemliydi.
Yani burada şöyle diyebilir miyiz?
Her neyse yani görünen o ki
ABD'nin PKK'ya desteği tartışılmadan sanırım İsveç ve Finlandiya ile de bir pazarlık yapılamıyor gibi. Yani yapılacaksa bile. Biraz ben öyle de anladım sizin söylediklerinizi.
tabii o yönü de var da bir de şu yönü var. Yani velev ki İsveç ve Finlandiya NATO'ya üyeliğinin kabul olması için Türkiye'nin şartlarını kabul ettiler. Nedir o şartlar? İsveç ve Finlandiya teröre desteğini somut kesecek. İşte 18'i İsveç'ten, yanlış hatırlamıyorsam 17'si Finlandiya'dan iadesi istenenler var. Diyelim bunları da iade etti. O zaman bir de şey var. Üçüncüsü de yaptırımlar var.
Ambargolar var bazı askeri ekipmanlar konusunda.
Askeri alanda uygulanan yaptırımlar. Diyelim bu da kalktı. Türkiye'ye bir takım silah parçaları da satacaklar. Problem çözülmüş mü olacak? Yani Amerika'nın teröre desteği boyutu nerede işin? Dolayısıyla işin esasını ortadan kaldıracak bir veto kartı fırsatı olarak değerlendirmek lazım bunu. Bu fırsat Türkiye'nin eline bir daha geçmeyecek çünkü. Olağanüstü yararlı bir fırsat. Üstelik Amerika'nın Ukrayna cephesinde Rusya ile çatışırken sıkışmışlığı da var. Bunu Türkiye'nin iyi kullanabileceği bir zemin var. Dolayısıyla burada okların ucunu meselenin esasına yönlendirmek lazım ama ne yazık ki öyle yapılmış görünmüyor.
Hı hı.
Bakalım önümüzdeki günlerde İsveç ve Finlandiya'nın yanıtları gelecek. O saatten sonra neler olacak bakacağız. Fakat bu arada hani ikinci konumuza geçmeden şunu da söyleyeyim. Hatırlarsan bir programda seninle yine ayrıntılı konuşmuştuk. Yani bu İsveç ve Finlandiya ne oldu da birden NATO üyeliğine başvuru kararı aldılar. Halbuki işte İsveç Başbakanı, İsveç Dışişleri Bakanı, İsveç Savunma Bakanı, Finlandiya Cumhurbaşkanı, Finlandiya Savunma Bakanı hepsinin Mart ve Nisan ayları boyunca NATO üyeliği düşünmüyoruz. NATO üyeliğimiz Avrupa'da istikrarı bozar, güvenlik endişeleri doğurur vesaire açıklamaları vardı. Sonra birden Mayıs itibariyle bir üyelik başvurusu başlamış oldu. Şimdi bu konuda o programı izleyenler hatırlayacaktır. Aslında iki ülkenin kamuoyunda da bu konuya bir tepki olduğunu belirtmiştik. NATO üyeliğini kamuoyu da istemiyordu. Şimdi bugün Ajanslara düşen bazı İsveç'ten itirazlar var. Yani İsveç'in önemli bazı isimlerinin görüşleri var. Bunları dinleyicilerimiz ile müsaade edersen birkaçını paylaşmak istiyorum.
Tabii.
Şimdi mesela İsveçli gazeteci Henrik Silver'ın bir açıklaması var. Bir kere bu NATO'ya başvuru kararının aceleye getirilmiş bir karar olduğunu söylüyor ve buna itiraz ediyor. Halbuki diyor bu önemli bir konuydu. Halka açık bir tartışma yapılmalıydı. Ama zamanlamasını hükümet Eylül ayında yapılacak seçimlere endeksleyerek bir an önce topu üstlerinden atmak için kullandılar diyor. Diğer yandan işte NATO'ya şüpheyle baktıklarını, NATO'nun sıkıntılı bir geçmişi olduğunu, Amerika'nın çıkarlarına hizmet eden bir komutana sahip olmak istemediklerini, bunun İsveç'in çıkarlarıyla uyumlu olmadığını vesaire de söylüyor.
Hı hı.
Bu arada 2014-2021 yılları arasında 8 yıl boyunca İsveç Başbakanlığı yapan Stefan Löfven'in bir açıklaması oldu. Bu NATO üyeliği başvurusu nedeniyle bir değerlendirme yaptı ve şöyle diyor: herkes bu karar için daha fazla zaman isterdi. Çünkü bu çok büyük bir mesele ama gereken süreye her zaman sahip olamayacağımızı da biliyoruz demiş oldu. Eski Dışişleri Bakanı Wallström'ün de bir endişe içeren açıklaması oldu. O da Finlandiya'ya biraz topu atarak Finlandiya'nın da beklemiş olmasını dilerdim. Alevli bir savaşın ortasında bu kararın verilmesi ideal bir durum değil diyor. Ondan da bir itiraz geldi. Bu arada İsveç'in kuzeyinde yaşayan bir yerli halk var. O halk adına da bir açıklama düştü bugün uluslararası ajanslara. Mesela o vatandaş da Sami topluluğundanmış bir sanatçı. Şöyle diyor: İsveç'in NATO'ya katılma kararının özellikle kuzeydeki bir yerli olarak benim için sorunlu olduğunu düşünüyorum. Ülkede zaten bir toprak kavgası var. NATO'nun ülkenin kuzeyini tatbikatlarını yürütmek için bir askeri bölge olarak görebileceğine inanıyorum. Yani bunu sadece başka bir sömürge şekli olarak görüyorum. Evet, bunlar bugün İsveç kamuoyundan uluslararası basına, ajanslara düşen endişeler, tepkilerdi.
Hı hı.
İşte sanatçılar, gazeteciler, eski başbakan ve Dışişleri Bakanlığı yapmış isimlerdendi.
Hı hı.
Dolayısıyla hakikaten de NATO üyeliği gibi çok çok bir ülkenin kaderini etkileyecek konuda, halkın tamamını ilgilendiren bir konuda İsveç'in gerekli tartışmaları yapmadan bu işe balıklama atlamak zorunda kaldığı hükümetinin bir tablo yaşandı.
Hı hı.
Oysa bu iş ilk gündeme geldiğinde ve Amerikan baskısı başladığında o zaman her iki ülkenin yetkilileri bunun bir referandumla ancak halkın oyuyla başvuru yapılıp yapılmayacağının belirlenmesi gerektiğine daha yakın bir siyaset izliyorlardı. Ama Amerikan baskısıyla her iki ülkede Bu ağır baskılar neticesinde hızlandırılmış bir şekilde NATO üyeliği başvurusu yapmış oldular ama başlarına da işte çoklu bir bela almış oldular.
Evet, isterseniz diğer konumuza da geçelim.
Bu arada özür dilerim, bir notumuzu daha ileterek bu maddeyi kapatalım.
Vaktimiz de biraz... Tabii.
Bugün çok ilginç bir haber daha vardı İsveç'ten. İsveç'in bir bölgesinde, şimdi tam adını hatırlayamayacağım, dinleyicilerimiz internetten aratarak bulabilirler. İsveç'in bir bölgesinde Ukraynalı mültecilerle ilgili alınmış bir karar açıklandı bugün. Ukraynalı mültecilerin, kadınlar için söyleniyor tabii, şort giymesi yasaklanmış. Farklı kültürlerdeki erkekleri kışkırtabilme gerekçesiyle. Yani bu da olağanüstü tuhaf bir durum. Yani bir yandan NATO üyelikleri tartışıyoruz şimdi Türkiye ile İsveç arasında ama belli konularda da bir zihniyet uyumunun iktidarlar arasında bir ortaklık güttüğünü de ne yazık ki görmüş olduk.
Hı hı.
Bu da tuhaf bir durum. Avrupa'da da bugün bu tip yaklaşımlara itirazlar vardı. Avrupa'nın ruhuna aykırı diye bazı değerlendirmeler vardı. İsveç'in bir bölgesinde alınmış bu kararla ilgili.
Evet, tabii yani Dostoyevski ve Tolstoy'a ambargo uygulandıktan sonra bu tuhaflıkların bir sınırının olmayacağını da o günden beri aslında az çok kestirebiliyoruz. İsterseniz diğer konumuza hızlıca geçelim. Fazla vaktimiz de kalmadı. Biden'ın Asya turu, Çin'e yönelik sert mesajları vardı. Özellikle Tayvan Adası konusunda vermiş olduğu mesajlar nasıl sonuçlandı bu tur? Yani Biden istediğini alabildi mi sizce? Asya'dan umduğunu bulabildi mi? Ya da Çin'i kuşatma iddiasıyla ortaya koyduğu bir takım girişimler buralardan istediği sonuçları alabilecek mi? Şu anki donelerle neler söylemek lazım?
Evet, Biden'ın Asya turunun özeti hem güvenlik alanında hem ekonomi alanında bir takım inşa süreci başlamış olanları geliştirmek, bir de yeni bir inşa başlatmaktı. Başlamış olan neydi? Quad'tı. Yani dörtlü Amerika, Japonya, Avustralya ve Hindistan'dan oluşan Quad'tı. Bunu Batı basınında zaman zaman bir Asya NATO'su gibi değerlendirenler oluyor. Bir güvenlik yapısı olarak tarif ediyorlar.
Hı hı.
Yani bu tarif çok durumu anlatmıyor ama böyle bir Asya NATO'su yakıştırması var. Diğer yandan Biden 17 ülkeyle birlikte Hint Pasifik Ekonomi Çerçevesi diye yeni bir yapı ortaya koydu. Bu daha çok Obama döneminde imzalanmış ama Trump döneminde Amerika'nın çekildiği Transpasifik Ortaklığın yerine Biden yönetiminin inşa etmeye çalıştığı yeni bir ekonomik birlik oluşturma adımıydı.
Hı hı.
Bu adım Şimdilik Amerika açısından başarılı görünüyor ama yer yer üye ülkelerin, yani buna katılma arzusu gösteren ülkelerin tıpkı Transpasifik ortaklığında olduğu gibi, yani buraya Çin de dahil olsun, biz böyle Çin ve Amerika arasında kalmak istemiyoruz şeklinde talepleri vardı. O nedenle bu ekonomik birliğe şimdilik Amerika Çin'e de açık tuttu. Çin'in başvurup başvurmayacağı ayrı. Fakat bugün Çin Ticaret Bakanlığı önemli bir açıklama yaptı.
Hı hı.
Yani Asya Pasifik'te bir kapsamlı bir serbest ticaret bölgesinin gerçekleştirilmesi için gayretlerimizi sürdürüyoruz dedi ve sözcü Gao Feng daha önce Amerika'nın kurduğu bu aşamalı anlaşma var, Transpasifik Ortaklığı. Bunu hatırlatıp oradaki üyeliklerini de sürdüreceklerini, hatta işte dijital ekonomi ortaklık anlaşmasındaki katılımlarını da sürdüreceklerini, bunun yanında geçen yılın belki de en önemli bölgesel işbirliklerinden biri olan RCEP, yani Bölgesel Kapsamlı Ekonomik Ortaklığı Anlaşması vardı.
Hı hı.
Onunla ilgili, onun hayata daha kaliteli biçimde geçirilmesi için de çalışmalarımızı sürdüreceğiz dedi. Yani Amerika'nın kurmaya çalıştığı Hint Pasifik ekonomik çerçevesinin karşısında Çin de bölge ülkeleriyle mevcut olanların inşasını güçlendirmeyi, yeni inşalarda bulunmayı önüne bir hedef olarak koymuş durumda.
Hı hı.
Bu arada tabii Tayvan krizi ağırlığını sürdürüyor. Amerika'nın o kışkırtıcı, Biden'ın kışkırtıcı açıklamaları, aslında tek Çin politikasıyla uyumlu olmayan sözleri, hatta anımsarsan Salı günüydü sanırım Davos'taki Kissinger'ın uyarısıyla da bunu hatırlatmıştık.
Evet.
Kissinger da bu yönteme bir hile benzetmesi yapmıştı. Amerika'nın böyle hileyle iki Çin çözümünü hedeflememesi gerektiğini böyle bir uyarıda bulunmuştu. Şimdi bu haftanın tabii önemli bir konusu olarak Çin Dışişleri Bakanı'nın ziyaretleri var. Uluslararası basında Associated Press bir iddia olarak ortaya attı. Çin'in önümüzdeki hafta 10 Asya Pasifik bölgesindeki ada devletiyle yeni bir anlaşma yapacağını, o daha önce Solomon Adaları'yla yaptığının benzerini bir anlaşma yapacağını iddia etti. Bunun adına ortak katılım vizyonu dediğini Çin'in böyle bir haber vardı. Bu konuda henüz nedir ne değildir ayrıntılarını bilmiyoruz ama bu yönde bir gelişme olursa Amerika ne kadar tırnak içinde açık Hint-Pasifik bölgesi diyerek kendine açık bir bölge ilan etmeye kalkarsa tersinden de Çin'in bölge ülkeleriyle buralarda hem ekonomi, ticaret hem de siyasal alanda yeni işbirliği modelleri geliştirerek Amerika'nın bu bölge içerisinde at oynatma saldırılarına karşı hamleler yaptığı bir tablo önümüze çıkmış olacak.
Hı hı. Sayın Güler, teşekkür ediyorum. Süremizi tamamladık. Haftaya da dış politikayı, dış siyaseti birlikte takip etmeye çalışacağız. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar. Dinleyicilerimize de şimdiden iyi hafta sonları diliyorum.
Evet değerli takipçilerimiz, gazeteci yazar Mehmet Ali Gürler'le birlikte dış politikada, dünya siyasetinde öne çıkan konuları üzerinden geçtik. Yayınımız da bu bağlantıyla birlikte sona erdi.